Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görüyoruz kadarıyla oyuna devam ediyoruz. Evet, oyunum kastı biraz. Ne, kim, nasıl? GG ok. <laughs> Evet. Şimdi kim olduğumuzu söylemeyeceğiz arkadaşlar. Yani oyunun şeyi olduğu yani. Birbirimizin kim olduğunu söylemeyeceğiz, mal mal geçti.
Başlat başlat. Sus sus başla.
Hayır ya, birazcık daha oyuncular gelsin ya.
Ya, ya başla.
Oğlum hayır, birazcık daha oyuncular gelsin. Bir şey olmaz.
Al çıkıyorlar başla.
Bir şey olmaz, birazdan gelirler. Çıkma. Tamam. Başlatayım dedim.
Katil misin?
Kanka söylemek yok, söylemek yok.
Şey birbirimizi öldürmek var mı?
Ha evet. Hatta bir de birbirimizi suçlamak da var kanka. Bir tane katil var ve sen <laughs> birazcık şüpheli davranıyorsun. Baba. Ha kırmızı. Ne? What?
Ha.
What? Can you watch me scan? Sure. Ok. <laughs>
Ne dedi?
Ben nereden bileyim? Ha şey kanka. İzleyelim dedi yani. İki kişi izliyor, sen de izle.
Kimi izleyeceğiz?
Ha, ne yaptığını falan izleyeceğiz onun.
Lan ben kimi seçeyim?
E kimseye seçme oğlum, skip de.
Mantıklı.
Tamamdır, şimdi adamı falan izleyeceğiz ne yapıyor diye falan. Görevleri gerçekten tamamlıyor mu? Herkes arkasından gidecek işte.
Allah Allah. Belki bir tane belki bir tane çirkin çocuk sizi öldürebilir.
Adam nerede? Ha kırmızı. Hadi gel kanka.
Oha ya korkuyorum.
Ha tamam kanka.
Arkadaşlar,
Katil değil o kesin. Katil değil. Güzel.
arkadaşlar.
Gel. Katil değil.
Kanka sensin katil.
Beraber gezebiliriz istiyorsan. Bir dakika lan, benim o tarafta görevim var. Geri zekalıyım ben.
Aa bak bak bak.
Tamam ya. <gasps> Kanka kim acaba? <laughs>
Kanka vallahi ben de bilmiyorum.
Bir dakika.
Yani ben
Şimdi siyahla beraber kırmızı gidiyordu. Sen de o taraftaydın. Siyah ayrıldı mı oradan? Hmm. Ah. Hmm.
ya ya seçmedim.
Kanka. Ya düşünüyorum.
Bak ben olsaydım seni öldürürdüm.
<laughs> Kanka. Bak. Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Güvenmeseydim.
Ananı götüne sokayım. Çocuk seninle bir daha çalışmayacağım. <laughs>
Ya ben seni öldürdüm mü? Ben seni öldürdüm mü?
Öldürmek ne alaka? Öldürebilirdin zaten. Sana güvenmiştim.
Öldürmedim. Aa,
Ne? Aha ha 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 ha. Çocuk ne oluyor? <laughs>
ben karakterimi biraz değiştireceğim.
Tamam belli ki kankam orada buga girdi chat dedi neyse.
Oyundaki.
<laughs>
Lan oyuna girsenize kardeş. Oyuna girmeyenin uçan tarafı ya.
Baba.
Abi.
Baba. Ne yazıyorsunuz siz? Sus. <laughs> Çok mantıklı. Girek mi?
Hadi başla başla.
Kanka söylemek var mı?
Hayır. Biri girdi.
Çünkü ben hile açtım şu an her zaman katil oluyorum da.
Yormam <laughs> kanka.
Aa,
Ve kırve gue.
yine mi katilim?
Gue gue. <laughs> Gue gue.
Senin gülüşün beni korkutuyor.
Nasıl? What the... Ananı sikeyim.
Peki, ben seni öldürmedim kardeşim benim.
Bir dakika lan.
Dur yardım edeyim.
Kanka diğer tarafa geç yap. Tamam. Gue gue. <laughs>
Lan bu nasıl yapılıyor?
Oğlum yeni bir tanesi. <laughs> Bu hangisi ne? Nasıl?
Ya öldüm.
Peki. Demek ki beyaz. Anlaşıldı. Çünkü oraya beyaz girdi.
Ben, ya abi ben niye beni vurdu? Hiç dur. Görev yapıyorum.
Bu arada ben gidip şey oraya yapacağım. Neydi? Report. It's white.
Video hala açık mı?
Evet. It's white. Me no. I see. It's white. Yalan söyleme. Yalan söyleme, gözlerime bak bu kez. Please. I'm see. Ananın amına bok sokayım Allah'ım yarabbim, bir inansanıza. Ya götüne bok sokayım.
Kanka sen
<laughs> Geri zekalılar ya.
kanka.
Mallar. I'm C dedim, I'm C dedim.
Bekleyeceğiz,
Neyse kanka, ne haber? <laughs>
bekleyeceğiz mi?
Ha?
Bekleyeceğiz mi?
Evet, benim oyun zaten bu. Şu white'ı banlayıp yani oyuna girebiliriz. Sen ne?
Lan nasıl?
<sighs> Ben görev tamamlıyorum. Şu götün kazanmasına izin vermeyelim.
Yok. Yok.
Tamam. Tab. Ha, admin.
Seni yerim ben.
Kazandı bu piç ya.
Hadi başlat başlat.
Okey. Yine söylemiyoruz kanka.
Ya senin söylememeniz.
Neyse, bir sonraki bir videoda devam edeceğiz arkadaşlar.